O zaman olmuyor kanka, evlenemezsin. <laughs> Kadın da haklı. Sanki aşiretten kız alıyor. <laughs> Şu an senaryoyu çok komik hale getirdim. Umarım videomu keyifli bir şekilde izlersiniz. Allah bak unuttum, ben de B12 eksi karıştırıyorum. Hemen geleceğim, tamam, sakın bir yere kaçmayın. Ay bismillahirrahmanirrahim, inşallah yaparım. Abla sen de Arzum kullanma, kanalıma abone olmayı, beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın. Herkese selamlar. Bugün size gün ışığıyla video çekiyorum. Gündüz vakti. Normalde akşamları çekiyordum. Bu arada direkt konuya atladım. <laughs> İlk önce TikTok videosu çektim bugün. Ondan sonra dedim ki bir tane YouTube videosu patlatayım. Oradan bir günümüzü geçirelim dedim. Bu arada ben bunun sürekli reklamını yapıyorum. Kendimce yani. Markacı değil. Kendimce bunun reklamını yapıyorum. Bunu çok seviyorum. Saçıma da sürekli bunu kullanıyorum. Kullanmayanı öneriyorum. Çok güzel. Mükemmel. Ruj oldu. <laughs> Ruj oldu. Bu çok güzel bir krem. Bunu kullanın. Ama indirimden almak istiyorum. Umarım indirime girer. <laughs> Çünkü pahalı biraz. 200 lira gibi bir şey. Neyse konumuza dönelim. Bugün sizinle beraber Çarpıntı dizisini konuşacağız. Çarpıntı dizisinin 5. bölümünde neler oldu size onu anlatacağım. <laughs> Hadi başlayalım. Şimdi arkadaşlar. Hemen başlayalım. Ama bir şey unutuyorsunuz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. <laughs> Şimdi hem saçımı yapmaya çalışacağım. İnşallah yapabilirsem. Hem de videoyu size anlatacağım. Şimdi hemen başlayalım. Aslı'nın annesi Hülya. Aras ve Aslı'nın arasında geçenleri görüyor. Yok, Emre'yi hiç sevmiyor. Emre'yi sevmemesinin sebebi de onlar gibi olması. Aras'ı daha çok beğeniyor. Daha çok Aras onun hoşuna gidiyor. Hani kızım diyor, Aras'ı <laughs> sevsin. O da anlıyor ki Aras ve Aslı'nın arasında bir şeyler oluyor. Aras'a gidip diyor ki Aslı'yı gördüklerinde Aras tıt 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 konuşamadım. Emre hayır. Kızın adını unuttum. Aslı Aras ve Emre arasında kalırsa ben seni seçmesini istiyorum diyor Türkçe bir şekilde. Çünkü Aras'ın Aslı'ya sunduğu imkanları daha çok buluyor. Hani daha çok gördüğü için maddi olarak kendisi de maddiyattan çok çektiği için kıza diyor ki hani direkt adama seni seçsin diyor. Aras da bu içten içe seviniyor çünkü Emre ile olmasını istemiyor. Bence zaten bunu TikTok'ta da anlattım size. Emre'nin Aslı'yı bir anda istemesinin sebeplerinden birisi Aras'la olan arasındaki rekabet. Yani aslında Aras'ı rekabet olarak görüyor. Hani bir anda Aras çıktı, Aslı arasına girdi. Aslı sanıyordu ki üzülüp ağlayacak, dertlenecek. Zaten üzülüp ağladı, dertlendi de. Ama hani hep onun olacak sanıyordu. Hiç gitmez. Aslı hep onun olur diye düşünüyordu. O yüzden kıza nişanlandı, evlenmeyi falan düşünüyordu. Sonradan gitti koca kafalı şeye attı. Nişana attı.
Yani aslında kıskançlıktan, Aras'a olan kıskançlığından, rekabetinden, tamamen rekabetinden arkadaşlar tekrar Aslı'ya döndü. Yani yok yurt dışına çıkmak, yok eğitim, yok para pul, yok yani. Bence kesinlikle sebebi bu. Eğer başka bir şey düşünüyorsanız da yorumlara yazın. Dediğim gibi Hülya bu çok hoşuna gitti. Zaten hani aslında böyle daha güzel bir hayatı olur, daha iyi bir hayatı olur diye mutlu oldum. <clears throat> Sonra Aras da istiyordu ama Aras şimdi dizide ne yapıyorlardı başka? Anlatayım size hemen. Melike bir adamdan mesaj alıyordu. Gizli mesaj. Hani para istiyordu adam ondan. Bu adam kim diyordu. Benim aklıma böyle bir sapık gibi bir şey geldi ama konunun onunla alakası arkadaşlar yok. Elime kremimi süreyim. Konunun onunla alakası yokmuş. Ben de yeni öğrendim. <laughs> Ben de yeni öğrendim. Anlatıyorum size. <laughs> Anlatayım hemen. Konu neymiş biliyor musunuz? Aslı aklına bir şüphe düştü. Onu tam anlayamadım. <laughs> Yani biraz gözümden kaçmış olabilir. Aslında pardon. Melike'nin aklına bir tane şüphe düştü. Bu gerçek anne babası olmama fikri. Gitti bunu DNA testi yaptırmak istedi. DNA testinde de ailesine haber verileceği için o hastanede normal şartlarda yapamadı. Sonra hastaneden bir adam yanına geldi ve onu dedi ki hani ben dedi para karşılığında dedi size çok güzel bir DNA testi yaptırabilirim dedi. Bu Melike bunu kabul etti. Merdivenin altına bir tane DNA testi yaptırdı. DNA testine kendisi kan verdi. Sonra annesinin işte örneklerini, halasının örneklerini getirdi. Çünkü babası vefat etmişti. Öğreniyor ki onların öz kızları değil. Sonra adam diyor ki bu listede diyor 15 kişi var benim gördüğüm kadarıyla. En altında Hülya var. Sanırım Hülya'nın kızı. Ona işte şey diyor. Nasıl desem sana size hani bu aralarından biri olabilir diyor. Çünkü diyor aynı gün hani hastane doğum yapan, aynı gün hafta doğum yapanlar bunlar diyor. Adam veriyor kağıdı. Kız da bakıyor sonra. Tesadüfen de sonra Aslı kalbi nasıl oluyordu? Hastalanıyor. Kriz geçiriyor işte. Hayatı son verecekken Melike'nin kalbini alıyor. Tam da o gün kader ağlarını örmeye başladı diyorlar ya. Aynı o hesap arkadaşlar. Kader ağlarını örmeye başladı. Sonra ne oldu? Sürekli elime krem sürüyorum. Çünkü ellerim çok kuruyor arkadaşlar. Sanki böyle hiç su içmiyormuşum gibi. Aslında su içiyorum. Çok su içiyorum. Ama benim ellerim çok kuru. Sürekli de böyle krem sürüyorum. Ama öyle yüzüm de bu arada. Acaba niye böyle hiç bilmiyorum. Şöyle bir süreyim güzelce de kremimi. Devam edeyim size hemen sıkılmayın diye. Melike de öğrendikten sonra ben de en altta böyle okudum. Hülya. Zaten kamerada böyle bön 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 çekmiş onları bakıyorum. Hülya gözüküyor. Sanırım Aslı şey doğuyor, hasta doğuyor kalbinden. Sonra onu hasta doğduğu için aslında zengin bir aile. Neden veriyor hiç onu da anlamıyorum. Yani belki başka bir şeyler de çıkacak da onu daha yayınlamadılar. Böyle Hülya'yı veriyor. Hülya da sonra işte sanırım Aslı ile ikisini değiş tokuş yapmışlar. Çocukluğundan kalma. O onu veriyor. O da hasta çocuğa bakıyor. O şekilde gidiyor. Yani Melike hayatı bu şekilde değişiyor. Sonra başka Reyhan da işte Reyhan'dan gizli de iş çevirmişler arkadaşlar. Bunda zaten Melike'nin Reyhan'ın kızı olmadığını da şey yapıyorlar böyle, nasıl desem haberi yok bence. Hasta olduğu için değiştirmiş olabilirler gibi geliyor bana. Tamamen. Hasta olduğu için değiştirmiş olabilirler gibi geliyor bana. Reyhan da kocasından kalan hiçbir malı mülkü hiçbir şey istemiyordu. Meryem ona böyle bayağı eziyetler ediyor. Metin olan arasındaki ilişkiyi görüyor. Kıskanıyor, kafasında kuruyor. Çünkü bunların önceden işte Metin'in dayısıyla yani kendi kocasıyla böyle çok isteyerek bir ilişkileri olmamış gördüğümüz kadarıyla. Metin'den de kıskanıyor. Meryem sürekli kadına böyle imalar yapıyor, laflar söylüyor. İçten içe böyle yıllardır hissediyor. Ve bunu kinini kusuyor. En sonunda da yine şüphelerini dile getirdi Figen'e. Figen halasına, anasına mı, dadasına mı ne? Dile getirdi, böyle anlatıyor kıskançlığını. Bunlar işte eskiden sanırım Metin ve Reyhan işte görüşüyorlar. Birbirlerini beğeniyorlar aslında. Bir ilişkileri olacakken ortaya dayısı çıkıyor. Dayısı da böyle kaba bir şey. Anladınız mı? Kaba, sapık gibi. Böyle değişik bir adam. İşte dayısı da çekiyor değil mi? Dayısı da böyle şey bir şey. Nasıl desem kılıbık bir şey. Sinirimi bozdu. İzleyemedim. İzlemek istemedim onu da. Konumuz böyle gidiyor arkadaşlar. Ben hemen şunu sürelim. Başka size anlatabileceğim şeyler var mı? Size başka anlatabileceğim bir şey var mı? Aras böyle. Onlar da gerçeği az çok öğrenmeye başladılar. Neden adamın onu takip ettiğini ve neden ona para ödediğini anlamaya başladılar. Adamı yakalıyorlar. Konuşturacakları sırada da kaçıyor adam ama Aras gerçekleri bence öğrenecek. Bence öğrenecek yani. O zaman Aslı Aras'ın yeğeni mi oluyor <laughs> arkadaşlar? Aslı o zaman Aras'ın yeğeni oluyor. Ortaya öyle bir şey çıkıyor. O zaman olmuyor kanka, evlenemezsin. <laughs> Yeğeninle evlenemezsin. <laughs> Kendine gel. <laughs> Ay komik bir şey oldu şu an. Senaryoyu çok komik hale getirdiler. <laughs> Dur devam edeceğim. Daha ne anlatacağım unuttum. Sonra bakalım ne olacak o zaman. Aslı onun yeğeni olmuş oluyor. Evlenemezler. <laughs> Hayır dur, nikah memuru. Boş ver.
<laughs> Öyle oluyor arkadaşlar. Umarım videomu keyifli bir şekilde izlersiniz. Saçımı kimse beni <laughs> şey değil, Cansu gel saçımı düzleştir falan demeyin. Kendi saçımı zor düzleştiriyorum. Bu düzleştiriciyi yıllar önce almıştım. Yıllar önce dedim, 5 yıl olmuştur. Arkadaşlar. Arzum'un markası. Gönül isterdi bir tane Dyson'ımız olsun ama o da aynı işlevi görüyor mu onu tam anlamıyorum bu arada. Öyle. Bugün kamerada bayağı bir güzel çıkıyorum. Çünkü gün ışığıyla çekiyorum ya ondan. Sonra Reyhan kendine olan bir tane adalarda bir arsası vardı. Kocası ona doğum hediyesi olarak vermişti. O arsayı satmak istiyordu ama ondan önce zaten Figen ve Metin satmış o arsayı bir iş için. Kadın bunu daha öğrendim. Durun öğrendi. Mesela şimdi Figen ona Aslı için para vermek istemiyordu. Çeyizini almasını istemiyordu. Hani düğününde yardımcı olmak istemiyordu. Ama Reyhan da birazcık kızından dolayı ona daha çok ilgi gösteriyordu. Hani iyiliğini, yani onun iyiliği için çok çabalıyordu. Fazla fazla çabalıyordu. Hatta bu da diğer videomda söylemiştim. Hülya çok rahatsız ediyordu. Hani kıza, benim kızıma niye bu kadar ilgi gösteriyorsun? Hani benim çocuğum tamam para falan veriyorsun ama bu kadar da olmaz. Hani bu kadar da olmaz. Benim çocuğumdan uzak dur gibisinden böyle imalarda bulunmaya başlıyordu. Sonra Hülya, hep isimleri karıştırıyorum. Allah bak unuttum. Bende B12 eksikliği vardı arkadaşlar. İlacımı bulamıyorum. B12 eksikliği var. Ben tamam mı? <laughs> İlaç içiyorum o yüzden. Onu unuttum. <laughs> B12 ilacımı içmeyi unuttum. Onu içeyim hemen. Sonra unutkan oluyorum. İsimleri karıştırıyorum. Hemen geleceğim tamam. Sakın bir yere kaçmayın. Tamam mı? Sakın kaçmayın. Hemen geleceğim. Hemen geleceğim. Heh, geldim. Heh. Geldim. Hemen ilacımı içiyorum. Tamam mı? Boğazımda kaldı, gitmedi. Heh. Arkadaşlar. B12 ilacımı içtim. Artık isimleri unutmayacağım. <laughs> İlacımın hepsini bitireceğim. İnat ettim. Bakalım o zaman B12 yükseliyor mu? Yükselecek mecbur. Heh, nerede kalmıştık? Hülya'da kalmıştık. Hülya ne yapıyordu? Heh, Hülya böyle bir liste yapmış size. Sanırsın aşirete kız veriyor. Emre'ye bir liste yapmış. Sen diyor benim kızımı diyor alacaksan diyor. Benim kızımı diyor alacaksan diyor. Bu listeye vereceksin bana diyor. Anladın mı? Düğün, nişan istiyorsan, nişan da istiyorsan diyor. Nişan yapmak istiyorsan diyor. O listeyi bana tamamlayacaksın diyor. Sonra Emre'nin annesi diyor ki ben bunu nasıl yapayım tek başıma diyor. Kadın da haklı. Sanki aşiretten kız alıyor.
Onu öyle. Heh. Sonra o sırada Reyhan geliyor. Reyhan da diyor ki kadına, Emre'nin annesine. Sen diyor her şey diyor tamam de diyor. Çocukların mutluluğu diyor çok önemli diyor. Çocukların mutluluğu çok önemli diyor. Sen diyor bunlar her şey tamam de diyor. Ben de sana yardım edeceğim diyor. Sonra gidiyor. Bir ton para vermiş. Her şeyi ihtiyaçlarını karşılıyor yani. Altınlarını, diğer eşyalarını, çeyizini, meyizini, her şeyini Reyhan alıyor. Tabii diyor. Sonra kendi kendine Hülya düşünüyor. Bu kadın diyor. Bunu diyor yapamazdı diyor. Ama diyor nasıl yaptı diyor. Tamam mı? Sonra gidiyor koca kafalı. <laughs> Kime koca kafalı dedim şimdi. Neyse işte. Reyhan'ın yardımıyla istedikleri oluyor. Nişan mişan yapacaklar. Bakalım ne olacaktı. O şekilde arkadaş videomuz bu şekilde devam ediyor. Umarım izlemekten keyif almıştırsınız. Ben o sarı saçlarımı tam düzleştiremedim. Bir tane bir şey görmüştüm tamam mı? TikTok'ta kızlar yapıyor. Bakın nasıl biliyor musunuz böyle. Ay bismillahirrahmanirrahim. İnşallah yaparım. Saçlar. <laughs> Abla sen de arzum kullanma falan diyormuşum bana. Ay oldu. Şöyle ama öyle olmadı. Aslında benim istediğim böyle bir şey de ben tam beceremedim. Şurada yanık izi kaldı. Buharı da gördünüz. Saçlarım yanmadı arkadaşlar, sakin olun. <laughs> Dur şunu da yapacağım. Aa, gitti saçlar gitti. Saçım yandı. <laughs> Yandı saçım. Heh. Neyse yapamadım ben. Onu tam da çok da rezil olmak istemiyorum. O yüzden kamerayı kapattıktan sonra yapacağım. YouTube kanalıma abone olmayı, beni takip etmeyi unutmayın. Öyle mi diyeyim? YouTube kanalıma abone olmayı, beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.